Değerli akademik ve idari personelimiz, bir önceki sunumumuzda gelecek senaryoları ile ilgili genel bir çerçeve çizmiştik. Hatırlatmak gerekirse üniversitemizin geleceğe yönelik vizyonunu şekillendirmek ve kurumsal gelişimimizi sürdürülebilir kılmak amacıyla Kalite Koordinatörlüğü ve Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı işbirliği ile kapsamlı bir gelecek senaryoları çalışması stratejik planımızda da belirttiğimiz üzere devam etmektedir. Yükseköğretim dünyasında yaşanan hızlı değişimler, teknolojik gelişmeler ve küresel dinamikler, üniversitelerin kendilerini sürekli yenilemelerini ve geleceğe hazır olmalarını zorunlu kılmaktadır. Bu bağlamda kurumumuzun güçlü yönlerini daha da geliştirmek, fırsatları değerlendirmek ve olası zorlukları öngörerek gerekli hazırlıkları yapmak büyük önem taşımaktadır. Bu sunumumuzda da bir bölüm örneği üzerinden üniversitemizin iki bin otuz yılına kadar olan dönemde karşılaşabileceği senaryolar, bu senaryolara yönelik stratejik yaklaşımlarımız ve eylem planlarımız detaylı bir şekilde açıklanacaktır. Bu çalışma akademik ve idari personelin, öğrencilerin ve kısacası tüm paydaşların değerli katkılarıyla şekillenecektir. Üniversitemizin gelecekteki başarısı için kritik önem taşıyan bu süreçte gösterdiğiniz ilgi ve katılım için şimdiden teşekkür ederiz. Üniversitemizin planları hazırlanırken güncel politika belgelerinden de faydalanmak gerekmektedir. Örneğin on ikinci Kalkınma Planı iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz, birinci uygulama yılını geride bıraktığımız iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Stratejik Planı, Birleşmiş Milletler Politikaları çerçevesinde stratejik planımızda da bazı etkilerini gördüğümüz iki bin otuz Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri, yakın zamanda sizlerle beraber tekrar hatırladığımız Kurumsal Risk ve Strateji Belgesi, bu çerçevede farklı birimler tarafından hazırlanan Birim Risk Konsolide Raporu önemli güncel politika belgeleri arasında yer almaktadır. Gelecek senaryolarını tanımlamak gerekirse, sistematik ve yapılandırılmış gelecek öngörüleri, alternatif gelecek olasılıklarının detaylı analizi, belirsizlikleri yönetmek için kullanılan stratejik bir araç, ya olursa sorularına dayalı bir planlama yöntemi olarak tanımlayabiliriz. Bu senaryoların planlama sürecinde mevcut durumun analizi, güncel politika belgelerinden de faydalanılarak kritik belirsizliklerin tespiti, alternatif olumlu ya da olumsuz senaryoların geliştirilmesi, etki analizlerinin yapılması, stratejik yanıtların planlanması gerekmektedir.
Uygulama stratejileri açısından baktığımızda bir yılla üç yıl arasındaki planlar kısa vadeli, üç beş yıl arasındaki uygulama stratejileri orta vadeli, beş yıl ve de sonrasındaki planlamalar ise uzun vadeli uygulama stratejileri olarak ifade edilmektedir. Kısa vade bir iki yıl için gelecek senaryoları neden önemlidir? Operasyonel verimliliğin artırılması için mevcut kaynakların optimize edilmesini sağlar. Acil risk ve fırsatların belirlenerek hızlı aksiyonlar alınmasına olanak tanır. Covid on dokuz döneminde altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinde yaşadığımız hızlı uzaktan eğitime adaptasyon sürecini buna örnek verebiliriz. Bütçe planlaması ve kaynak tahsisinin daha etkin yapılmasını mümkün kılar. Orta vade üç beş yıl için gelecek senaryoları neden önemlidir? Akademik programların piyasa ihtiyaçlarına gö- göre güncellenmesini kolaylaştırır. Teknolojik altyapı yatırımlarının planlanmasına yardımcı olur. Uluslararasılaşma stratejilerinin geliştirilmesine katkıda bulunur. İnsan kaynakları planlamasının daha stratejik yapılmasını sağlar. Uzun vade için gelecek senaryoları neden önemlidir? Kurumsal vizyonun net bir şekilde tanımlanmasına yardımcı olur. Araştırma önceliklerinin belirlenmesini ve gerekli altyapının oluşturulmasını sağlar. Kampüs geliştirme ve fiziki altyapı yatırımlarının planlanmasını mümkün kılar. Sürdürülebilir bir büyüme stratejisinin oluşturulmasına katkıda bulunur. Bu çerçevede stratejik plan ve de diğer güncel politika belgeleriyle de uyum içinde bir planlama yapılmalıdır. Kritik başarı faktörleri neler olabilir diye düşündüğümüzde öğretim üyesi kalitesi ve yetkinliği, araştırma çıktılarının niteliği ve etkisi, müfredat güncelliği ve uygunluğu akademik mükemmeliyet başlığı altında sıralanabilir. Mali sürdürülebilirlik, teknolojik altyapı yeterliliği, idari süreçlerin etkinliği, kalite güvence sistemlerinin varlığı ise kurumsal kapasite kritik başarı faktörü olarak ifade edilebilir. Öğrenci memnuniyeti, sanayi işbirliği, mezun ilişkileri ağı, toplumsal katkı düzeyi ise paydaş ilişkileri başlığı altında sıralanabilir. Uluslararası öğrenci ve akademisyen sayısı, ikili değişim programları, bunun dışında diğer Erasmus gibi değişim programları, uluslararası araştırma projeleri, küresel üniversite sıralamalarındaki konum ise uluslararasılaşma politikaları ile ilgilidir. Son olarak inovasyon ve uyum kapasitesi başlığı altında değişen koşullara adaptasyon yeteneği, yenilikçi eğitim metotları, dijital dönüşüm başarısı olarak sıralanabilir.
Kritik başarı faktörlerinin önemi nedir? Kurumun stratejik hedeflerine ulaşmasında belirleyici rol oynar, performans göstergelerinin belirlenmesinde temel oluşturur, kaynak tahsisi kararlarını yönlendirir, iyileştirme alanlarının tespitinde yol gösterir. Gelecek senaryoları neden oluşturulmalıdır? Stratejik hazırlık olarak düşündüğümüzde gelecekteki fırsatları değerlendirmek için hazırlıklı olmak, olası risklere karşı önlem alabilmek, kaynakları etkin kullanmak için planlama yapmak gerekecektir. Kurumsal dayanıklılık başlığı altında değişen koşullara hızlı adapte olabilmek, kriz durumlarında etkili yönetim sergileyebilmek, sürdürülebilir büyüme sağlamaktır. Karar alma süreçlerinde yatırım kararlarının daha sağlıklı alınması, insan kaynakları planlamasının etkin yapılması, bütçe tahsisinin optimize edilmesi gerekecektir. Paydaş yönetim başlığı altında öğrenci beklentilerinin karşılanması, akademik personelin memnuniyetinin artırılması, endüstri işbirliklerinin güçlendirilmesi olarak sıralanabilir. Kalite güvencesi açısından oluşturulma gerekçelerine baktığımızda akademik standartların korunması, idari süreçlerin iyileştirilmesi, akreditasyon gerekliliklerinin karşılanması olarak sıralanabilir. İnovasyon ve rekabet açısından baktığımızda yeni eğitim modellerinin geliştirilmesi, araştırma önceliklerinin belirlenmesi, rekabet avantajının sürdürülmesi amacıyla gelecek senaryoları oluşturulmalıdır. Olumlu senaryolar, büyüme ve gelişim fırsatlarını ortaya koyan, kurumsal itibar ve tanınırlığı artıran senaryolardır. Örneğin büyüme ve gelişim fırsatları başlığı altında yeni akademik programların açılması, araştırma kapasitesinin artırılması, uluslararası işbirliklerinin genişlemesi, teknolojik altyapının güçlenmesi, öğrenci sayısı ve niteliğinin artması sayılabilir. Kurumsal itibar ve tanınırlıkta ise ulusal ve uluslararası sıralamalarda yükselme, mezunların istihdam oranlarında artış, araştırma çıktılarının etki değerinin yükselmesi, toplumsal katkının artması sıralanabilir. Olumsuz senaryolarda potansiyel riskler ve tehditler, dış faktörlerden kaynaklanan zorluklar tespit edilir. Potansiyel riskler ve tehditler olarak öğrenci talebinde düşüş, finansal sürdürülebilirlik sorunları, akademik kadro kayıpları, teknolojik gerileme, rekabet gücünün azalması gibi faktörler sıralanabilir. Dış faktörlerden kaynaklanan zorluklarda ekonomik krizlerin etkileri, yasal düzenlenmelerdeki değişiklikler, demografik değişimler, küresel salgın gibi beklenmedik durumlar sayılabilir.
Gelecek senaryoları ile Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi güçlü ve zayıf yönlerini daha iyi analiz edebilir, proaktif stratejiler geliştirebilir, kaynaklarını daha verimli kullanabilir, kurumsal gelişimini sürdürülebilir kılabilir. Gelecek senaryoları stratejik bir gereklilik mi sorusu aklınızda oluşabilir. Olumlu ve olumsuz gelecek senaryolarının oluşturulması, üniversitelerin geleceğe daha hazırlıklı olmalarını ve kurumsal başarılarını sürdürmelerini sağlayan stratejik bir gerekliliktir. Bu nedenle de iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz stratejik planında da gelecek senaryoları ile ilgili bir bahsin geçtiğini görebiliriz. Buradan sonra sizlere bir bölüm üzerinden ve örnek bir dosya üzerinden bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Bu sunumda kullanılan örnek dosyaya ulaşabilmek için K Y S iş akış modülüne girdiğinizde sol alt tarafta birime göre eylem incele kısmı içinden İktisat bölümüne tıklayabilir, gelecek senaryoları ve eylem planları başlığı altından yüklenen dosyaları indirebilirsiniz. Bu dosyalar K Y S iş akışı tanımlı herkes için, tüm bölüm başkanları, tüm yöneticiler ve de yardımcıları için ulaşılabilir durumdadır. Kendilerinin desteğiyle de bu dosyaya ulaşabilirsiniz. İktisat bölümü üzerinden bir gelecek senaryosu oluşturmak istediğimizde az önce de belirttiğimiz kısa vade, orta vade ve uzun vadede olumlu ve olumsuz senaryoları ve de kritik başarı faktörlerini belirlememiz gerekir. Burada olumlu senaryolarda kısa vade için ekonomik belirsizlik ortamında artan talep, dijital dönüşüm ve veri analitiği entegrasyonu, gelişmiş uzaktan eğitim altyapısı, çeşitlendirilmiş staj imkanları, finansal teknoloji uzmanlıkları olumlu senaryolarda sayılabilir. Yine kısa vadede olumsuz senaryolara baktığımızda ekonomik durgunlukta azalan tercihler, dijital dönüşüm zorluğu, azalan araştırma fonları, uzaktan eğitimde kalite sorunları gibi başlıklar sıralanabilir. Kuşkusuz olumlu ve olumsuz senaryolar ilgili akademik ve idari birime göre farklılık gösterebilir. Burada da her bir akademik ya da idari birimin güncel politika belgeleri çerçevesinde uluslararası ve de ulusal örneklerden faydalanması gerekecektir. Kritik başarı faktörlerine baktığımızda kısa vadede bu senaryoların başarıya ulaşabilmesi için olumlu senaryo açısından teknolojik altyapı yatırımlarının sürdürülebilir olması gerekecektir. Hızlı adaptasyon kabiliyeti gerekecektir. Esnek eğitim modelleri gerekecektir. Covid on dokuz döneminde ve de altı Şubat iki bin yirmi üç tarihleri döneminde uzaktan eğitimle ilgili değişen yazılım tecrübelerimizi, sınav tecrübelerimizi burada örnek olarak gösterebiliriz.
Orta vadedeki olumlu senaryolara baktığımızda hızla gelişen yapay zeka ve veri bilimine entegrasyonun sağlanması, ulusal veya uluslararası akreditasyonun bölüm tarafından gerçekleştirilmesi, bu noktada K Y S'deki akreditasyon modülünün etkin bir şekilde güncel akreditasyon kuruluşu ölçütlerine göre takip edilmesi gerekecektir. Endüstri dört sıfır uyumlu eğitim, sektör kampüste programıyla işbirliği gibi, sürdürülebilir ekonomi odağının sağlanması, araştırma merkezleriyle işbirliğinin sağlanması, ulusal ve uluslararası projelerin burada yazılması olarak söyleyebiliriz. Olumsuz senaryolara orta vadede baktığımızda geleneksel eğitimin eskimesi, yapay zekanın bir tehdit olarak algılanabilmesi, iş gücü piyasası uyumsuzluğu, teknolojik işsizlik, yapısal işsizlik olarak ifade ettiğimiz süreç, rakiplerden geri kalma, istihdam sorunları ve de yeniliğe direnç olarak vurgulayabiliriz. Burada olumlu senaryomuzun kritik başarı faktörlerine baktığımızda müfredatın ihtiyaçlara göre güncellenmesi, örneğin bir veri bilimi ya da blockchain dersinin müfredata seçmeli ders olarak eklenmesi ya da alan dışı seçmeli ders olarak eklenmesi gibi. Az önce de bahsettiğimiz sektör kampüste programı ile beraber ya da e, Bolu bölgesindeki sektörle beraber işbirlikleri sağlanması, araştırma geliştirme yatırımlarına öncelik verilmesi olarak söyleyebiliriz. Örneğin iktisat bölümü açısından bir finansal teknoloji laboratuvarının kurulmasını burada örnek olarak verebiliriz. Uzun vadede olumlu senaryoya baktığımızda disiplinler arası merkez olma, deneysel iktisat laboratuvarının kurulması, küresel sorunlara çözüm üretme, yapay zeka destekli ekonomik modelleme, sürdürülebilir kalkınma odağını sağlama gibi olumlu bir senaryo kurabiliriz. Bir diğer ifadeyle aslında güncel gelişmeleri önceden okuyabilme, yakın gelecekteki gelişmeleri ve de buna göre bir pozisyon alabilmeyi aslında olumlu senaryolarda belirtiriz. Olumsuz senaryolarda ise başarıya ulaşamadığımızda üniversite modeli değişimi, çevrim içi platformların rekabeti, farklı yazılımların kullanılması gibi teorik yetersizlikler, akademik özerklik sorunları, kriz etkileri gibi olumsuz senaryoları vurgulayabiliriz. Tabii ki buradaki başarı faktörleri de yine stratejik plan ve de diğer güncel politika belgeleriyle beraber vizyon, sürdürülebilir finansman ve uluslararası rekabet gücü olarak karşımıza çıkacaktır.
Burada az önce kısa, orta ve uzun vadede gerçekleştirdiğimiz olumlu ya da olumsuz senaryoları bir gruplama halinde e, düşünecek olursak, örneğin dijital dönüşüm, müfredat, insan kaynakları, araştırma geliştirme ve de kurumsal yapı için bazı önemli faktörler belirtebiliriz. Mesela müfredat için güncel ekonomik trendlerin takip edilmesi, uygulamalı derslerin eklenmesi, disiplinler arası yaklaşım, alan dışı seçmeli dersin öğrenci imkanlarına sunulması, çift anadal, yan dal programlarının artırılması gibi konuları vurgulayabiliriz. Diğer taraftan sektörel işbirliklerini araştırma, geliştirme başlıkları altında faaliyette gösterebiliriz. Yine proje destek ofisi ve de T T M E R desteğiyle beraber de bu projelerin hazırlanmasına katkı sağlayabiliriz. Kısa vadeli eylem planları da oluşturmamız gerekecektir. Az önce söylediğimiz bu kritik başarı faktörlerine ulaşabilmek için acaba bir yıl ya da iki yıl içinde iktisat bölümü olarak neler yapabiliriz? Örneğin hedeflerimizden birisi dijital dönüşümün sağlanmasıydı. Çevrim içi eğitim platformunun geliştirilmesi, şu anda kullandığımız yazılım üzerinden Ü B Y S'nin entegrasyonunun sağlanması, ders notlarının paylaşılması, yine sınavların yapılabilmesi, akademik personelin dijital yetkinliğinin artırılması, yine burada eğiticilerin eğitim programına katılımın teşvik edilmesi, içinde teknolojiyle de ilgili e, güncel gelişmelerin olması nedeniyle veri analizi araçları entegrasyonunun sağlanması eylem olarak belirlenebilir. Peki bu eylemlerin sorumluları kimlerdir? En başta bölüm başkanlığıdır. Arkasından dekanlık. Yine dijital dönüşüm sürecinde bu derslerle ilgili süreçte Kalite Eğitim Öğretim Alt Komisyonu ve de Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nı sorumluları olarak gösterebiliriz. Peki bu eylemleri gerçekleştirebilmek için kullanılabilecek kaynaklar nelerdir? Burada iktisat bölümü harcama yetkilisi olmayabilir ama dekanlık, rektörlük ve de strateji geliştirme daire başkanlığı üzerinden de bu takip yapılabilir. Teknoloji bütçesinin ayrılması, eğitim yazılımlarının sağlanması ve de teknik personelin desteğinin alınması olarak söyleyebiliriz. Peki bu kaynaklara da ulaştık. Bu e, eylemleri biz hangi göstergeler üzerinden takip edeceğiz? Çevrim içi ders sayısı, dijital kaynakların kullanım oranı, öğrenci memnuniyet anketleri, akademik personel, idari personel memnuniyet anketleri üzerinden bunları vurgulayabiliriz. Burada bahsettiğimiz eylemlerin önemli bir kısmı da üst yönetim tarafından üniversite genelinde uygulanmaktadır. Dolayısıyla buradaki değişim trendlerini takip edebilmek iktisat bölümü için kısa vadeli eylem planları için de sayılabilir.
Bir diğer hedefimiz müfredat güncellemesiydi. Müfredat güncellemesi için Eğitim Öğretim Alt Komisyonu da zaman zaman raporlarında belirttiği yeni bir dersin ya da yeni bir programın açılması için ihtiyaç analizi yapılmış mı? Hangi gerekçeyle bu ders önerilmiş ya da bu program önerilmiş? Bunlarla ilgili hazırlıklar yapabilmemiz, dış paydaşlarla toplantılar gerçekleştirebilmemiz ve de bunları K Y S iş akış modülü üzerinden takip edebilmemiz. Yeni seçmeli derslerin eklenmesi, uygulamalı eğitimin artırılması, bunun için laboratuvarın e, desteklenmesi ya da ulusal staj programından faydalanan öğrenci sayısının artırılmasını düşünebiliriz. Bunun için de bir müfredat komitesi ya da program tasarımı komitesi oluşturulabilir. İktisat bölümünde böyle bir komitemiz var. Bir akademik kurul yine bölüm öğretim üyelerinin de desteğiyle birlikte sektör danışmanlarından destek alınabilir. Farklı ülkelerin, farklı üniversitelerin uygulamaları burada takip edilebilir. Peki bu eylem için, müfredat güncellemesi için kaynaklarımız nelerdir? Akademik personel, yine uygulamalı eğitim için bir araştırma bütçesi, örneğin bir proje yazımı, sektörel işbirlikleri olarak vurgulayabiliriz. Güncellenen ders sayısı, alınan sektör geri bildirimleri ve de öğrenci staj oranları üzerinden de bu göstergeler takip edilebilir. İnsan kaynakları açısından baktığımızda kısa vadede akademik kadro planlaması, mesleki gelişim programları, eğiticilerin eğitimi sertifika programı gibi ya da kişisel varoluşla ilgili eğitimler gibi burada Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin uzaktan eğitim kapısı üzerinden tüm kamu personelinin ortak kullanımına ücretsiz sunulan eğitimlerin verilmesi, alınması katkı sağlayabilir. Yeni uzmanlıklar ortaya çıkabilir, uzman alımları ortaya çıkabilir. Peki bu eylemin sorumluları kimlerdir? Bölüm başkanlığı, dekanlık ve nihayetinde rektörlüktür. Kaynaklar nereden sağlanacaktır? Bütçeden, eğitim fonlarından, işe alım kaynaklarından ya da diğer e, aklımıza gelebilecek resmi mevzuata uygun kaynaklar olarak söyleyebiliriz. Performans göstergesi olarak izlemek istediğimizde akademik personel başına düşen öğrenci sayısı, personel yetkinlik ölçümleri ve de akademik yayın sayısını vurgulayabiliriz. Dolayısıyla burada yıllık faaliyet planları, performans takip modülü üzerinden stratejik planı sağladığımız katkıyı örnek olarak verebiliriz. Yine K Y S'de kurumsal değerlendirmede, Ü B Y S'de kurumsal değerlendirme başlığı altından ve de K Y S'de ilgili faaliyetlerin altından bu faaliyetleri takip etmemiz gerekecektir.
Orta vade eylem planlarının üç yılla beş yıl arasında belirlenebileceğini söylemiştik. Tabii bunları gerçekleştirmek biraz daha zaman alacak. Buna göre bir planlama yapmamız gerekecek. Örneğin araştırma merkezleriyle işbirliği, laboratuvar geliştirme, ulusal ve uluslararası işbirlikleri, ikili değişim programlarının sayısının artırılması, ortak programların açılması gibi. Peki sorumlular kimler olacaktır? Kalite Araştırma Geliştirme Alt Komisyonu, Uluslararası İlişkiler Koordinatörlüğü, proje ekibi ya da diğer taraftan bir B A P programından burada destek alacaksak B A P Koordinasyon Birimi olarak bunları söyleyebiliriz. Kaynaklar açısından baktığımızda araştırma fonları, laboratuvar ekipmanları, işbirliği anlaşmalarını burada kaynaklar olarak düşünebiliriz. Yine buradaki eylemleri de yayın sayısı, proje sayısı, uluslararası ortaklıklar üzerinden takip edebiliriz. Performans takip modülü ve de yıllık faaliyet raporları üzerinden bunları takip edebilmemiz mümkündür. Uluslararasılaşma hedefi için değişim programları genişletme, ihtiyaç halinde yabancı öğretim üyesi istihdamı, İngilizce program açılması belirtilebilir. Sorumlular Uluslararası İlişkiler Koordinatörlüğü, Bölüm Başkanlığı, Yabancı Diller Yüksekokulu ya da bununla bağlantılı diğer birimler olabilir. Kaynaklar, değişim bütçesi, dil eğitim kaynakları, tanıtım materyalleri, dijital veri tabanları olabilir. Burada Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nda bu sürecin içine dahil edebiliriz. Ee, hangi göstergeler üzerinden bu takibi sağlayabiliriz? Değişim öğrenci sayısı, yabancı öğrenci oranı, uluslararası akreditasyon sağlanması durumunda bu oranlar üzerinden de takip edebiliriz. Sektörel işbirliklerine baktığımızda bir e, dış paydaş danışma kurulunun acaba sektör danışma kurulu olarak düşünülmesi, ortak proje geliştirilmesi, staj programlarının genişletilmesi, kariyer merkezi, proje destek ofisi ve sektör ilişkileri biriminin sorumlu olarak belirlenmesi. Yine bölüm başkanlığı da burada birinci derecede sorumlu. İşbirliği protokolleri, proje fonları, ağ etkinliklerinin kaynakları olarak belirlenmesi. Buradaki eylemlerin sektör projesi sayısı, sektör kampüste programından faydalanan öğrenci sayısı, mezun istihdam oranı ve de staj anlaşmaları olarak vurgulayabiliriz. Burada da örneğin sektör kampüste programı ile işbirliği sağladığımız firmayla öğrencilerimizin istihdam oranını takip edebiliriz. Uzun vadeli eylem planları ise Muhtemelen ikinci stratejik plana ya da şu anda içinde bulunduğumuz dönem için on üçüncü Kalkınma Planı dönemine sarkacak uygulamaları bize göstermektedir. Örneğin sürdürülebilirlik hedefi için yeşil ekonomi programları, sürdürülebilir iktisat laboratuvarı, çevre, toplum, yönetişim odaklı araştırmalar yapılmasını buradaki eylemler olarak belirtebiliriz. Peki sorumlular Sürdürülebilir Çevre Kalite Alt Komisyonu, uygulama ve araştırma merkezleri alanla ilgili olan ve de akademik personel olacaktır. Kaynaklarımız araştırma fonları, laboratuvar altyapısı ve de uzman kadro olarak vurgulanabilir. Buradaki değişimleri de sürdürülebilirlik projeleri, çevre, toplum, yönetişim odaklı araştırma sayısı ve de yeşil program sayısı gibi performans göstergeleri üzerinden takip edebiliriz. İnovasyon ya da yenilik başlığı altında ise yapay zeka, makine öğrenmesi araştırma merkezinin kurulması örneğin ya da fintech laboratuvarının kurulması, finansal teknoloji laboratuvarının kurulması, girişimcilik merkezinin kurulması ya da Bolu Girişimcilik Akademisi ile işbirliğinin artırılması olarak burada vurgulayabiliriz. Peki sorumlular kim olacaktır? Araştırma Geliştirme Kalite Alt Komisyonu ya da buna benzer bir inovasyon kurulu, Teknoloji Transfer Ofisi olarak vurgulayabiliriz. Kaynaklarımız ise teknoloji altyapısı, inovasyon fonları, ulusal ve uluslararası fonlar ve de mentor ağı olarak karşımızda olabilir. Bu noktada da performans göstergeleri olarak patent başvuruları, startup başlangıç işletmesi sayısı ve de inovasyon indeksi, yenilik indeksi olarak bunları takip edebiliriz. Kurumsal gelişim aşamasından uzun vade eylem planlarına baktığımızda üniversitenin stratejik planına katkı sağlama ve güncelleme, akredite olan program sayısının artması, organizasyonel iyileştirmelerin yapılması eylemler olarak vurgulanabilir. Sorumlular Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı, Kalite Koordinatörlüğü, Bölüm Başkanlığı en temelinde dekanlık ve de rektörlük olarak belirlenebilir. Kaynaklarımız alınan danışmanlık hizmetleri, eğitim programları, akreditasyon bütçesi ve de insan kaynakları olarak belirlenebilir. Performans göstergeleri açısından ise akredite edilen program sayısı, stratejik hedefin gerçekleşme oranları, yine performans takip modülü üzerinden bir önceki stratejik plan dönemindeki hedeflerin gerçekleşme oranı ve de yeni stratejik plan dönemindeki hedeflerin gerçekleşme oranları takip edilebilir. Böylece bir kurumsal hafıza oluşturularak kurumsal bir değerlendirme imkanı da sağlanabilir.
Peki kısa, orta ve uzun vadede bu gerçekleştireceğimiz e, faaliyetleri, eylemleri biz performans göstergeleriyle nasıl izleyeceğiz? Bazı izleme araçları oluşturacağız yeri geldiğinde, ihtiyaç halinde. Aylık ilerleme raporları, alınan geri bildirimler. Bunlardan bazılarını üç aylık değerlendirmelerle takip edeceğiz. Çeyrek dönem raporları, yıllık değerlendirme raporlarının hazırlanması gibi. Örneğin stratejik planda altı aylık performansın takip edilmesi ve de yıllık performansın takip edilmesi gibi. Orta vadede proje takip sistemi, akademik performans ölçümü, paydaş anketleri üzerinden altı aylık değerlendirme periyotları olabilir. Yarı yıl raporlarının hazırlanması, idare faaliyet raporunun hazırlanması gibi bu uygulamalardan çoğunu hali hazırda yaptığımızı görebilirsiniz. Bunları belirleyebiliriz. Uzun vadede ise stratejik plan göstergeleri, kıyaslama, karşılaştırma analizleri ve de etki değerlendirmeleri ile bu süreci izleyebiliriz. Yine yıllık değerlendirme ve de stratejik plan raporu, sürdürülebilirlik raporu gibi raporlama araçlarıyla bu süreçleri takip edebiliriz. Evet, iktisat bölümü üzerinden bu gelecek senaryoları konusunda olumlu ve de olumsuz senaryoların kısa, orta ve uzun vadede bertaraf edilmesi için özellikle olumsuz senaryoların, olumlu senaryoların da daha da geliştirilmesi için eylem planları ile ilgili genel bir bilgilendirme yaptık. Yine süreç hakkında sorularınız olursa Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı aracılığıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Gelecek senaryolarının oluşturulması, birim risk konsolide raporunun oluşturulması ve de güncel politika belgelerinin takip edilmesi çerçevesinde sağladığınız değerli katkılarınız için teşekkür ediyor, iyi yıllar diliyoruz. Görüşmek üzere.